Merhaba sevgili dostlar. Bugün sizlerle birlikte Risale-i Nur'un hayatımıza nasıl bir farkındalık kazandırdığını konuşacağız. Bazen hayatta öyle anlar olur ki her şey bildiğimiz gibi görünür ama içimizde bir şey eksiktir. İşte o eksik olan şuurdur. Risale-i Nur'un belki de en güçlü yönü insana bu şuuru kazandırmasıdır. Hayatı rastgele yaşayan bir insan düşünün. Ona göre çiçek sadece bir süs, gökyüzü sadece bir boşluk, yıldızlar ise sadece parlayan cisimlerdir. Fakat Risale-i Nur'la tanıştıktan sonra aynı kişi aynı çiçeğe bakar. Ve orada sadece estetik değil, bir hikmet, bir rahmet, bir mesaj görmeye başlar. Çünkü artık göz değil, kalp bakıyordur. Bakmak değil, görmek başlamıştır. Bu sıradanlığı aşan bir farkındalıktır. Sonsuzluğa açılan bir kapıdır. Varlığa hikmet gözüyle bakmak. RisaleiNur bize öğretir ki eşya sadece var olduğu için değil, niçin var olduğu için kıymetlidir. Yani bir ağacı görürsün, o sadece meyve veren bir varlık değil artık. İlahi bir isim olan Rezzak'ın tecellisidir. Bir yağmur damlası sadece su değil, rahmetin bir nişanı haline gelir. Bu bakış açısı hayatın sıradan akışını kırar. İnsana sürekli sorular sordurur. Neden yaratıldım? Bu alemdeki yerim ne? Ve cevaplar sadece aklı değil, ruhu da doyurur. Risale-i Nur'un verdiği bu şuurlu bakış sayesinde insan artık tesadüflere değil, ilahi bir plana inanır. Sadece görüneni değil, gizli hikmetleri araştırır. Göklerdeki yıldızlar artık astronomik birer kütle değil, Allah'ın kudretini yazan ışıklı mühürler olur. Bu farkındalık insanı değiştirir. Kibir yerine tevazu gelir. Şikayet yerine şükür başlar. Kainat artık suskun bir varlık değil, her yönüyle konuşan, tefekküre davet eden bir kelam haline gelir. Şuur sahibi insan her şeyde derin manalar bulur. Çünkü o artık mana-yıharfiyle bakmayı öğrenmiştir. Kendi benliğinde bile Allah'ın isimlerini arar. Risale-i Nur'la birlikte zihin uyanır, kalp parlar ve vicdanla konuşmaya başlar. Bediüzzaman'ın ifadesiyle her bir şeyde bir pencere açılır ki Halık-ı Zülcelal'e bakar. RisaleiNur sadece bir kitap değil, bir farkındalık ışığıdır. Karanlıkta el yordamıyla yürüyen birine yolu gösteren bir nur gibidir. Bizi uykudan uyandırır. Hayatı daha derin, daha anlamlı ve daha huzurlu yaşamamızı sağlar. Çünkü neye baktığımızdan çok nasıl baktığımız belirler kim olduğumuzu. Sevgili dostlar, Risale-i Nur'un bizlere kazandırdığı şuur sadece bilgi değil, bir bakış biçimidir. Bu bölümü bitirirken sizleri tefekküre davet ediyorum. Hayatınızın sıradan gibi görünen yönlerine yeniden ama bu kez kalbinizle bakmaya başlayın. Bir sonraki bölümde görüşmek dileğiyle. Kalbiniz nurlu, aklınız açık olsun. Allah'a emanet olun.